Herkese merhaba, Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin 24. bölümünden yepyeni güzel kamera arkası görüntüler geldi. Sen Çal Kapımı dizisinin bu akşam 24. bölümünü izleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım 24. bölümde bizleri neler bekliyor. Sen Çal Kapımı dizisinin 24. bölüm kamera arkası görüntüleriyle sizlerleyim. Umarım bu görüntüleri beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşçakalın.